Merhaba arkadaşlar. Bugün de başka bir araba buluşması. Yalnız bu araba buluşması gerçekten ve gerçekten büyük. Etrafı göstereceğim size. Bu araba buluşmasındaki ortak amaç insanlar böyle oturuyorlar. Arabalarını park ediyorlar. Arabalarını park ettikleri zaman ise muhabbet ediyorlar. Yarış falan filan yok. Bu arada başka bir arkadaşımız daha geldi. Ona da bir selam verelim. Kendisi de burada. What's up bro? Evet, arkadaşımızı da gördük. Arkadaşımızın arabası drift arabası. Kendisi drift arabası yaptı. Başka bir araba daha geldi. Bu araba da gerçekten mükemmel bir araba yalnız. Ben bu arabaya hastayım ya. Evet, onu da gösterelim bir saniye. Supra arkadaşlar, bilen arkadaşlar bilir. Evet, araba buluşmasını şöyle etrafı göstereyim biraz. Fazla konuşmaya gerek yok. Tanıtım yapmak istemiyorum çünkü bu vlog olduğu için tanıtım yapmakta pek hoşlanmıyorum. Ama şöyle etrafı göstereyim. Arabacı olan arkadaşlarımız var.
You know,
Evet, şimdi araba buluşmasında dediğimiz gibi yarış yok. Amerika'da yani yarış olan yerler var. Yalnız şu an buradan çıkıp da herhangi bir şekilde ses yaptığımız zaman bu sefer de polisler buraya geliyor, konuyor. Florida kanunlarına göre yarış yapmak, hemen hapse atılıyorsunuz. Hapisle yargılanıyorsunuz. O yüzden büyük büyük sıkıntı ve kimse de öyle yürek yok gerçekten. Var, olanlar da var. Onu da göstereceğim ileriki videolarımda, yarış videolarını. Evet arkadaşlar, yarışamıyor dedik. İllegal dedik, kanunlara aykırı dedik falan filan. İşte insanlar buraya geliyor. Muhabbetini ediyor.
Ondan sonra magandalık yapan yok. Herkes kendi şeyinde ahlakıyla, edebiyle, üslubuyla. Bu da M4 bu arada. Takılıyor. Bu da bizim arkadaşın arabası. Onun dışında da aktaracağım bilgiler yok. Tabi burada burnout yapanlar da var. Pek hoş olmayan şeyler. Polisin gelebileceği ve burayı ayırabileceği durum da söz konusu olabiliyor bazen. Motorlar geliyor. Her türlü arabada gelebiliyor. Müsait. Evet. Orada ortalık karıştı. Biri çarpıyordu herhalde az kalsın. Evet, bu arada şahit olmuş olduk. Bir şeyler oldu orada. Ne olduğunu bilmiyoruz tabi ama herhalde Mustang'di gene. <laughs> Sonuçta hep Mustang'ler çarpıyor sağa sola, herhalde büyük ihtimal onlardan bir tanesi. Tabi ileriki videomda yarışları da çekeceğiz. Çekeceğim. Ortalık karıştı. Şimdilik bu kadar.